Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki Ali öğretmen tahtaya bir tepkime yazar ve öğrencilerine şu soruları yöneltir. Ali öğretmenin öğrencileri, Ali öğretmenin öğrencilerinin verdiği cevaplarsa burada belirtilmiş. Ali öğretmen doğru cevap veren her öğrencisine bir tane çikolata verdiğine göre Ali öğretmen toplam kaç tane çikolata vermiş olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada gördüğümüz tepkime bakın, şurada karboksil grubu var. Şurada ise alkol grubu var. Ve bunlar tepkimeye girdiğinde ne yapıyor? Bakın karboksilik asit grubundaki hidroksil grubu burada da hidrojen kopup suyu oluşturuyor. Geriye kalan gruplarsa ester oluşturacak. Yani bu tepkimede asitten gelen, kalan kısım C H üç ve karbonil grubu kalıyor. Alkolden kalan kısmı C H üç, C H iki ve oksijen kalır. Oksijenin yanındaki hidrojen koptuğu için oksijenden buraya bağlıyoruz. Evet, bileşiğimiz bu olacak. Bu da e, te, bu tepkime ne tepkimesidir? Asit artı alkol tepkimeye girdiğinde ester artı su oluştuğu için esterleşme tepkimesi olarak bilinir arkadaşlar. Şimdi diyor ki birinci soruda ileri yönde bu tepkimenin genel ismi nedir demiş. Verilen cevaba baktığımızda bu tepkime hidroliz tepkimesi denir denilmiş. Bu yanlıştır. Nedir? Esterleşme tepkimesidir. Hidroliz olabilmesi için bu maddemizin suyla tepkimeye girip asit ve alkole dönüşmesi lazım. Yani bu geri yönde gerçekleşen bir tepki, yani gerçekleşen tepkime hidroliz tepkimesi olurdu. İleri yöndeki esterleşme tepkimesi olacak. Bir yanlıştır. İkinci ifademize baktığımızda X yerine ne yaz, yani hangi madde yazılmalı demiş. X yerine genelde nedir? Kuvvetli asitlerden sülfürik asit yazılır. Tepkime kuvvetli asit katalizöründe gerçekleşir. X sülfürik asit olabilir demiş. Bu doğrudur. Y ile, üçüncü sorumuza baktığımızda Y yerine Y, ne yazılmalıdır denilmiş. Cevaba baktığımızda Y ile belirtilen bileşik bu maddedir demiş. Evet, bakın biz burada yazdık. Yani bu da doğrudur. Dördüncü sorumuza baktığımızda oluşan Y bileşiğinin I U P A C ismi nedir denilmiş. Şimdi oluşan bileşiğimiz esterdir ve esterle de sistematik adlandırma yapılırken şöyle yapıyoruz. Öncelikle alkolden gelen alkil grubunun adını söylüyoruz. Nedir burası? Etil. Daha sonra asit kısmına baktığımızda şuraya kadar iki karbonlu asit, yani etanoik asitten gelmiştir. O zaman ne yapıyoruz? Asitteki oik asit takısı yerine oat getiriyoruz. Yani etan oik asit değil de etan oat şeklinde olması gerekir. Baktığımızda verilen cevabın doğru olduğunu görüyoruz. Son sorumuza baktığımızda Y'nin fonksiyonel grup izomeri ne olabilir denilmiş. Bütanoik asit Y ile yapı izomeridir demiş. Şimdi şu bunu söyleyeyim. Yani şunu öncelikle belirteyim. Bu maddemiz ester.
Aynı karbon sayılı esterlerle asitler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Şimdi bu bileşimiz bir, iki, üç, dört karbonlu ester olduğuna göre dört karbonlu asit olan bütanoik asit bu maddeyle yapı izomeridir. Yani bu ifademiz de doğrudur. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bütanoik asidi çizeyim ve oradan sayayım diyorsanız o şekilde de olur. Şimdi bütanoik asit dediğimiz dört karbonlu asit bir, iki, üç, dört. Sonra karboksil grubunu ekledik. Her karbonu dört bağ yapması lazım. Bakın bu karbon bir e, bağ yaptığı için üç hidrojen ekliyoruz. iki bağ yapmış, iki hidrojen ekliyoruz. iki bağ yapmış, iki hidrojen ekliyoruz. Bundan sonra yapmanız gereken hem birinci, yani sorudaki bileşik hem de verilen bileşiği kapalı formülüne bakmak. bir, iki, üç, dört. Karbon sayımız dört. Hidrojen sayımız üç. iki de burada beş, üç de burada sekiz ve iki tane de oksijen içeriyor. Bu maddemize baktığımızda bir, iki, üç, dört. Karbon sayısı dört. Hidrojen üç, beş, yedi. Bir de burada sekiz. Oksijen ise iki tane olduğu için O iki olacak. O zaman bunların kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı oldukları için bunlar birbirinin izomeridir. O zaman birinci cevap hariç diğerleri doğru olduğu için dört tane çikolata vermiştir arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki Seher öğretmen öğrencilerle birlikte atık yağları değerlendirmek için laboratuvarda sab- sabun yapmaya karar verir. Deneyin yapılışı aşağıdaki gibidir. Verilmiş burada. Seher öğretmenin öğrencilerle birlikte yaptığı bu deneyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Öncelikle deneyimize bakarsak diyor ki beher glasa, beher glass dediğimiz şu maddemizdir. Yani cam malzememizdir. Gereken miktarda atık yağ, etil alkol ve sodyum hidroksit çözeltisi koyunuz denilmiş. Karışımı orta ateşte yedi sekiz dakika ısıtınız. Karışımı soğuk su banyosuna tutarak soğutunuz. Karışıma doymuş sodyum klorür çözeltisi ilave ediniz demiş. Çöken sabunu süzerek kurumaya bırakınız denilmiş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki sabun üretiminde yağ sodyum hidroksit çözeltisiyle birlikte ısıtılırken hidroliz tepkimesi gerçekleşmiştir diyor. Evet, şunu söyleyebiliriz. Yağlar sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksit de kullanılabilir. Ona göre sabunun türü değişir. Burada yağlar, yani yağlar aynı zamanda trigliserit olarak söylüyoruz. Esterlerdir. E, esterler sodyum hidroksitle yani bazik ortamda hidroliz edildiğinde buradan sabun artı gliserin elde edilir. Yani burada bir parçalanma hidroliz tepkimesi gerçekleşir. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda karışıma sodyum klorür çözeltisinin ilave edilmesinin sebebi sabunun tam olarak çökmesini sağlamaktır. Evet, yine buradaki sodyum nedir? Yağın yapısında bulunan şuradaki kısım, bakın C O O, yani şuraya gelerek bağlanarak burada açıkta kalan ya da işte çökmemiş yağ asitleri varsa tamamını çöktürmek için kullanıyor. Bu da doğrudur.
Sabunlaşma tepkimesi bu şekilde denilmiş. Evet, burada bakın bir yağ verilmiş. Şurası şu kısımlar gliserinden gelir. Şu kısımlarsa yağ asidinden gelir. Tekrar söylüyorum, trigliserit olarak da adlandırıyoruz. Sodyum hidroksit ile tepkimeye giriyor. Buradan gliserin, şurada belirtmiştik, artı sabun oluşuyor. Sabunların genel gösterimi nedir? üç R sonunda C O O N şu kısım olacaktır. Burası da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki Nur Hayat öğretmen doymuş yağ asitlerinin genel formüllerinin karbon N, hidrojen iki N artı bir ve karboksil grubu, doymamış yağ asitlerinin pi bağı sayısına göre genel formülünün karbon N, hidrojen iki N eksi bir. Yani burada bir tane pi bağı olduğunda bu şekilde oluyor. İki tane pi bağı olduğunda ise mesela karbon N, hidrojen iki N eksi üç. Pi bağı sayısı arttıkça şunu söyleyebiliriz. E, şuradaki hidrojeni iki azalta azalta gidiyorsunuz arkadaşlar. Şurada ise iki tane pi bağı var. Onu da belirtelim. Bu şekilde olduğunu karbon N, hidrojen iki N eksi üç ve karboksil grubu, grubu gibi olabileceğini öğrencilerine söylüyor ve aşağıdaki tabloyu tahtaya çiziyor. Nur Hayat öğretmen öğrencilerinden tablodaki bilgileri yorumlamalarını istediğinde öğrencilerden aşağıdaki yorumlar geliyor. Buna göre Nur Hayat öğretmen hangi öğrencinin yorumunu yanlış bulur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk bileşiğimize baktığımızda bakın şurayı toplarsak burada on var parantezin dışında. Bir de burada on bir karbon on bir. Hidrojene baktığımızda şurası yirmi üç de burada yirmi üç ve karboksil grubu bulunduruyor. Bu bileşiğimiz demek ki doymuş. Çünkü hidrojen sayısı karbon sayısının iki katından bir fazla. Yani burası doymuş. Şimdi buraya baktığımızda parantez dışında on iki var. Bir de burada on üç. Karbon sayımız on üç. Hidrojen sayımız on iki çarpı ikiden yirmi dört. üç de burada yirmi yedi. Ve sonunda da karboksil grubu var. Bakın yine bu da doymuş. Çünkü hidrojen sayısı karbon sayısının iki katından on üç iki ile çarptınız yirmi altı, bir eklediniz yirmi yedi. Bu da doymuş. Şöyle yanına yazalım. Şuraya doymuş dedik. Şurası da doymuş. Şimdi üçüncüsüne baktığımızda bakın şurası on dört, on dördü, e, şey on dört karbon burada var. Bir de burada on beş. Karbon sayımız on beş. Hidrojen sayımız on dört çarpı ikiden yirmi sekiz. üç de buradan otuz bir. Demek ki bu bileşiğimiz de doymuş. Çünkü yine hidrojen sayısı karbon sayısının iki katından bir fazla. Evet, bir sonraki bileşiğimize baktığımızda bakın karbon on altı, bir de burada on yedi karbon var. Hidrojen sayımız otuz iki, şurada üç de burada otuz beş. Evet, burası da doymuş. Çünkü hidrojen sayısı karbon sayısının iki katından bir fazla. Burası da doymuş.
Bir sonraki bileşiğimize baktığımızda aslında açık formül vermiş. Bakın doymamış. Yani şöyle söyleyebiliriz. Burada sayarsanız karbonları yedi tane burada. sekiz, dokuz, on, on yedi tane karbonumuz var. Hidrojenleri saydığımızda on dört, on dört de burada. yirmi sekiz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Bakın zaten kendiniz de çıkarabilirsiniz. Yani şu formüle uymadığı için doymamıştır. Buraya baktığımızda sayarsanız karbon burada yedi, dört de burada on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi tane karbonumuz var. Hidrojenleri saydığımızda yedi kere iki, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, sekiz de burada yirmi sekiz, otuz bir. Ve sonunda da karboksil grubumuz var. Bu da doymamış. Zaten yapısındaki pi bağlarını gördünüz. Hepsini yazdık arkadaşlar. Şimdi ilk ifademize baktığımızda ikili bağ sayısı arttıkça erime noktası düşer diyor. Bakın burada bir tane ikili bağ var ve erime noktası on altı. Burada ise son bileşiğimizde iki tane pi bağ var. Yani iki tane ikili bağ var. O zaman eksi beş. Evet, ikili bağ sayısı arttıkça erime noktası düşmüş. Birincisi doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda on sekiz karbonlu yağ asitleri doymuş veya doymamış olabilir demiş. Bakın şurada on sekiz, on sekiz, on sekiz, üç tane e, karbon sayısı on sekiz olan bileşiğimiz var. Birincisi doymuş, diğer ikisi doymamış olabilir. İkinci yargımız da doğru. Üçüncü yargımıza baktığımızda karbon sayısı arttıkça erime noktası her zaman artar demiş. Şimdi karbon sayısı on iki iken erime noktası kırk dört. Karbon sayısı on dört iken erime noktası elli sekiz. Karbon sayısı on altı iken altmış üç. Erime noktası her zaman artmış şu noktaya kadar. Karbon sayısı on sekiz, yetmiş. Burası da artmış. Ama karbon sayısı bakın on sekiz olmuş. Erime noktası on altıya düşmüş. Karbon sayısı on sekiz olmuş. Eksi beşe düşmüş. Bakın buradan buraya geldiğinizi düşünürsek on altıdan on sekize gelmiş ama altmıştan eksi beşe düşmüş. Her zaman artmıyor. O zaman burası yanlıştır. Azra'ya baktığımızda palmitik asit doymuş yağ asittir diyor. Evet, palmitik asit biz şurada aç, yazdık. Şu kapalı formüle sahip ve doymuş bir yağ asididir. Burası da doğrudur. Taha'nın ifadesine baktığımızda karbon atomları arasında ikili bağ içermemesinden dolayı stearik asidin molekülleri arasındaki Van der Waals etkileşimleri linoleik asidinkinden fazladır. Bu nedenle erime noktası daha yüksektir denilmiş. Evet, stearik asit dediğimiz bu. Erime noktası yetmiş. Linoleik asit dediğimiz sondaki maddemiz ve erime noktası eksi beş. Evet, demek ki bu maddemizin Van der Waals etkileşimleri, yani moleküller arası etkileşimi daha güçlü ki erime noktası daha yüksek. Bu ifademiz de doğrudur. Yani burada cevap C şıkkı olacaktır.
Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki karboksilik asitler I U P A C kuralına göre adlandırırken şu adımlar izlenir. Karboksil grubunun bulunduğu en uzun karbon zinciri seçilir. Burada da örneği göstermiş. Bakın şurada en uzun karboksil grubunun dahil olduğu en uzun zincir seçilir. Karbonil grubunda bulunan karbon atomu bir olacak şekilde bir numara olacak şekilde karbonlar numaralanır. bir, iki, üç, dört demiş. Zincire bağlı atom veya grup varsa bunların bağlı olduğu karbon atomu numarasıyla atom ya da grupların adı belirlenir. Tabi alfabetik önceliğe göre söylüyoruz, onu da belirtelim. Bakın mesela üçüncü karbonda brom var. ikinci karbonda klor var. üç bromo, iki kloro diyoruz. Karbon zincirine karşılık gelen hidrokarbon adının sonuna oik asit eki getirilir ve en, oik eki getirilir ve en son asit kelimesi yazılır. Evet, dört karbonlu olduğu için ve bütün bağlar tekli olduğu için bütan, sonra oik yazdık ve asit ifadesini ekledik. Buna göre, yani bu bilgilere göre aşağıdaki karboksilik asitlerden hangisinin I U P A C adlandırılmasında hata yapılmıştır denilmiş. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan başladık. En uzun zinciri seçtik. Daha sonra numara verdik. Doğru verilmiş. Buradan başlamış. bir, iki, üç. İkinci karbonda hidroksi grubu var. Doğru. Burası üç karbonlu olduğu için propan ve sonra oik asit ifadesi gelecek. Birincisi doğru. İkincisine baktığımızda evet, buradan ana zinciri seçmiş. O şekilde düşünelim ve buradan bir denilmiş. iki, üç, dört, beş. Bakın burada ikinci karbondan sonra ikili bağ var. Onun yerini belirtiyoruz. iki. Ana zincirin beş karbonlu olduğu için penten. Çünkü ikili bağ olduğu için N ile bitiriyoruz. Ve sonra oik asit ifadesi gelmiş. Burası da doğru. Bir sonraki bileşiğimize baktığımızda bakın bir, şurada iki tane karbon olduğu için iki, üç demiş. Burada dört demiş. Bakın düz devam etmiş. Burada bir karbon var ama aşağıda iki karbon var. Burada aşağıya doğru zincirin devam etmesi lazım. beş ve altı olması lazım. Yani ana zincirim, bakın şöyle söyleyeyim. Benim ana zincirim şu şekilde olması gerekirdi. Burada ana zincirde hata yapılmış. Aşağıda karbon sayısı daha fazla olduğu için böyle olacak ve beş ve altı aşağıda olacaktı. Ve bu bileşiğin adı ne olacaktı? Dördüncü karbonda metil var. dört metil. Ana zincirim altı karbon olduğu için hegzan ve sonra oik asit ifadesi gelecekti. O zaman C şıkkı yanlıştır. D şıkkına baktığımızda bir, iki, üç, dört demiş. Bakın buradan aşağıya da gitseniz bir karbon, düz de gitseniz bir karbon fark etmeyecektir. Aynı bileşik ismi çıkacaktır. Doğrudur. Düz seçmiş ya da aşağıya doğru da seçilebilirdi. Çok önemli değil. Ve ikinci ve üçüncü karbonda metil var. iki, üç, iki tane olduğu için dimetil. Ana zincirim dört karbon olduğu için bütan ve oik asit ifadesi gelmiş. D şıkkı da doğrudur. E şıkkına baktığımızda yine burası bir, iki, üç, dört, beş, altı yazmış. Burada bir karbon var. Yukarıda bir karbon var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bu şekilde seçilmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi dikkat ederseniz ikinci karbonda klor var. Üçüncü ve beşinci karbonda metil var. Alfabede klor daha öncelikli olduğu için öncelikle onu söylüyoruz. iki kloro. üçte ve beşte metil olduğu için üç, beş, iki tane olduğu için dimetil ve dikkat ederseniz ikinci karbondan sonra ikili bağ var. Onun da yerini belirtiyoruz. iki.
Ana zincirimiz altı karbonlu olduğu için heksen ve sonuna oik asit ifadesi getiriliyor. Burası da doğrudur. Yani burada yanlış olan C şıkkıdır arkadaşlar.